Zihinsel yaşamın başlangıcı, yaşamın başlangıcına kadar gider. Wilhelm Wundt. Bilinç bir iç deneyimdir. Her canlı bu iç deneyime sahiptir. Her canlı bu iç deneyime her zaman sahip olmuş olmalıdır. Zihinsel yaşamın başlangıcı, yaşamın başlangıcına kadar gider. Bilinç bir iç deneyimdir. Bu nedenle psikolojinin kendini gözlemle başlaması gerekir. Deneylerle kaydedilen bu gözlem istemsiz tepkileri sergilemek için tasarlanmıştır. Bu bilinç hakkında nicel veriler toplar. Her canlı bu iç deneyime sahiptir. Deneysel psikoloji yaklaşımı.